Büyük tanita var.
Ee, kas oranım ne kadar, yağ oranım?
Onu o Gel. on bir demir nokta iki ama evet gayet.
L D L kolesterolü eğer bu tarz hastalarda düşük tutarsanız hastanın damarları uzun vade gayet uzun açıklıkta gidiyor, yani onu söyleyeyim. Şimdi kalp krizini tabii ki önlemenin en basit, en ucuz, en etkili yolu sigarayı tamamen bırakmak ve e, her gün bir sigara bile kalp krizi riskini yüzde elli arttırıyor. Bunların hepsi çalışmalarla ortaya çıkmış. İşte sigara yerine işte maraş otu, nargile benzer, elektronik sigara mesela çok gündemde şu anda. Onları kullananlar da var. Maalesef onlara da içmek oldukça zararlı. Hatta bu e, elektronik sigara ile ilgili yeni bir çalışma yayınlandı. Çok çok güncel. Yine kalp krizi riskini iki üç kat, beş kat arttırdığı gözlenmiş. Tabii felç riskiniz de artıyor bu arada. Sadece kalp krizi yok biliyorsunuz. Felç de var. Bunlar ani olan, akut tıkanmalara bağlı olan şeyler. Bunlar ne yapıyor? Bizim damarlarımıza zarar verip damarın içinde gezen e, işte bu glikolize olmuş, okside olmuş ya da işte kötü kolesterol, damarın içindeki her şey gidiyor. Bu plakları oluşturmaya başlıyor. Bir süre sonra ya kronik bir darlık oluşuyor, sizi yürütmüyor ya da bacak damarınızı tıkıyor mesela ya da baş ağrıları, beyinle ilgili sorunlar çıkarıyor ya da kalbinizle ilgili sorunlar çıkarıyor. Tabii ani tıkanırsa da kalp krizi ya da aa, inme geçirmiş diye duyuyoruz mesela insanlar. Şeker hastası varsa tansiyonunuzu daha düşük seviyede tutacaksınız.
E, L D L'miz var yüz kırk beş, normalin üzerinde sınır. Kolesterol iki yüz olmalı iki yüz altmış dört, trigliserit yüz elli olmalı iki yüz on. Yani değerler aslında aman ya benim değerlerim birazcık sınırda ama hasta da değilim diyeceğimiz değerler. Bunlara biraz daha dikkat etmek lazım ki çünkü hepimizin genel olarak değerleri, e, beslenmeden çok etkileniyor. Ne yediğim benim nasıl olduğumla çok alakalı. Sağlıklı bir birey sağlıklı beslenir, sağlıksız beslenen bireyler de sağlıksızlığa mahkum. Şimdi şurada H D L'ye değinmek istiyorum. İyi kolesterolümüzün düşüklüğü de sıkıntılı bir durum. Çünkü iyi kolesterolüm düşükse ben iyi yağlar almıyorum demek. Ceviz yemiyorum, zeytinyağı tüketmiyorum, badem yemiyorum ya da yeterince tüketmiyor olabilirim. Ya da kötü şeyleri, cipsleri fazla tüketiyorum, sağlıklı şeyleri az tüketiyorum, ondan etkileniyor olabilir. O yüzden bunlara özellikle, e, bizim, ben hep, e, hocalarımdan, dahiliyeciler, kardiyologlar hep bunları söyler. E, tahliller bizimle konuşur, tahliller bizle sohbet eder. Der ki bak zora gidiyorsun, sıkıntıya gidiyorsun, dikkat et der. Biz onları dinlersek güzel sonuç alabiliriz.